Merhaba arkadaşlar, Mobil ve Yazılım Yardım Merkezi YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere Android veya iPhone veya SIM kartınızın bir özelliği olan arama bekletme özelliğini nasıl aktif hale getireceğinizi göstereceğim. Arama bekletme özelliği arkadaşlar, siz telefonla konuşurken, başka biriyle konuşurken sizi konuştuğunuz kişiden başka biri aradığında bu bilginin size gelmesini istiyorsanız arama bekletme özelliğini aktif hale getirmeniz gerekiyor. Bunun için yapmanız gereken birkaç basit adım var. Bunlardan ilki, eğer Android telefon kullanıyorsanız telefon ya da rehbere tıklayıp ardından şuradaki 3 noktaya tıklayın. 3 çizgiye. Ardından ayarlara gelin. Ayarlara geldikten sonra çağrılar ve çağrılardan sonra ek ayarlar kısmına gelin. Burada arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi çağrı bekletme özelliği şu anda bu telefonda kapalı. Bunu aktif hale getirdiğinizde çağrı bekletme özelliği aktif hale gelecektir. Bu sayede artık siz telefonunuz meşgulken bile sizi birisi aradığında bu kişiyi ekranınızda göreceksiniz. Bunun dışında şu şekilde de yapabilirsiniz. Şöyle tuş takımına gelin. Yıldız 43 kare ile arama bekletme özelliğini aktif hale getirebilirsiniz. Evet, şu anda etkin hale gelmiş görmüş olduğunuz gibi. Bunun dışında bu arama bekletme özelliğini diğer yöntemle de şu şekilde de iptal edebilirsiniz isterseniz. Yine telefon kısmına gelin. Kişiler veya rehber kısmına gelin. 3 çizgiye tıklayın. Ayarlar. Ardından arkadaşlar çağrılar, ek ayarlar kısmına gelin. Çağrı bekletmeyi buradan kapatabilirsiniz. Veya yine aynı şekilde şöyle rehbere gelin, kişilere gelin. Tuş takımından kare 43 kareye basın. Evet. Çağrı bekletme hizmeti şu an devre dışı bırakıldı. Durumunu öğrenmek için de arkadaşlar, yani şu an aktif mi kapalı mı olduğunu görmek için de yine yıldız kare 43 kare tuşuna basıp arama tuşuna basın. Şu anda çağrı bekletme hizmetinin devre dışı olduğunu görüyorsunuz arkadaşlar. Evet.
Benim bu konu hakkında anlatacaklarım bu kadar. Umarım faydalı bir video olmuştur. Eğer bu videonun faydalı olduğunu düşünüyorsanız lütfen bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu konu hakkında sormak istediğiniz soruları videonun altına yorum olarak yazabilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Umarım faydalı bir video olmuştur.